Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bugünkü sohbetimizde inşallah müminin başkalarında olmayan bir hasletinden, güzelliğinden, özelliğinden bahsedeceğiz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam müminin her halinin hayırlı olduğunu, başına bela da gelse sonuçta kazançlı çıktığını, nimet de gelse sonuçta kazançlı çıktığını, iki cihanda kazandığını vurguluyor. Şimdi söyleyeceğimiz hadis-i şerif Müslim'de rivayet ediliyor. Suheyb İbni Sinan radıyallahu anh hazretleri rivayet ediyor. Buyuruyor ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, aceben li emril mu'min. Müminin işine, haline taaccüp edilir. Çok şaşılacak, hayret verici bir durumu vardır. Taaccübe şayandır, takdire şayandır. Nedir? İnne emrahu kullehu lehu hayır. Müminin her işi hayırlıdır. Müminin her işi kazançlıdır. Sonuçta kazançlı çıkar. Tabi mümin derken şuurlu mümin, kamil mümin, olgun mümin, Allah'ın istediği şuurda olan mümin. Allah bizi o şuurda, o ferasette ve basirette eylesin. Peki nedir onun her işinin hayırlı olması? Başına bela da gelse hayır sonuçta, nimet de ona isabet etse hayır oluyor sonuçta. Şuuruyla şerleri bile sonuçta hayra dönüştürüyor. Hayırlı oluyor onun için, kazançlı oluyor. Ama şuursuz kişi, facir, günahkar kişi, cahil kişi ise kendisine nimet bile gelse, zafer bile gelse, başarı, güzellikler de gelse bu nimetleri kendisi için Allah korusun bir belaya, bir şerre, bir kaybedişe vesile hale getiriyor. Bakın Peygamberimiz devam ediyor. Diyor ki inne emrahu kullehu lehu hayr. Onun her işi hayırlıdır. Ve leyse zâlike illa lil mu'min. Bu mümine mahsustur. Müminden başkası için de böyle değildir. Ne olur? İn esabethu serrâ'u şekera fekâne hayran leh. Başına bolluk gelse, isabet etse, nimetler gelse, güzellikler gelse, hayırlı, hoşuna giden şeyler gelse, isabet etse, ona uğrasa, Ne olur? Onun için hayırlı olur. Şükreder kazanır diyor. Ve in esabatu darra'u sabera fekâne hayran leh. Başına zorluklar, darlıklar, sıkıntılar, olumsuzluklar, şer gibi görünen şeyler, hoşuna gitmeyen şeyler gelse, onlar isabet etse kendisine, bu kez de sabreder, yine kazanır. Bu onun için yine hayırlı olur. Yani mümine hayır da gelse hayırlı oluyor, şer de gelse sonuçta hayırlı oluyor. Çünkü mümin dezavantajları bile avantaja dönüştürüyor. Şerleri bile hayre dönüştürüyor, kazançlı çıkıyor. Her halükarda mümin kazançlı çıkar. Nimetler gelir, şükreder, kazançlı çıkar. Hem bu dünyada hem ahirette. Belalar, musibetler, darlıklar, zorluklar gelse yine bu kez de sabreder, Allah'ın rızasından ayrılmaz. Sabır ve tevekkülle karşılar, teslimiyet ve rıza ile karşılar ve sabreder, sebat eder, kendisini bir gözden geçirir, eksiğini telafi eder, yine kazanır. Burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nimetler geldiğinde diyor, bolluklar, hayırlar ona isabet ettiğinde mümin ne yapar? Bu nimeti vereni anlar. Nimetten in'ama geçer. Yani burada bir nimetlendirme var. İn'amdan da mün'ime geçer. Yani o nimeti veren var. Bu nimeti veren Allah olduğunu bilir. Eğer bu malsa malı veren Allah'tır. Güçse gücü veren Allah'tır. Zaferse zaferi veren, galibiyetse galibiyeti veren, başarıysa başarıyı veren, değil mi? Sağlık, sıhhat, bütün imkanları sayabilirsiniz. Bütün bu nimetleri veren Allah'tır. Bu imkanları bana veren Allah'tır der. Mün'imi, yani ona nimet edeni, inam edeni, ikram edeni, ihsan edeni tanır. Bu nimetlerin şükür istediğini bilir, şükreder, yerinde kullanır, hakta sebat eder, azgınlaşmaz, çılgınlaşmaz, şükür secdesi mi yapar, şükür namazı mı kılar, en azından kalbinden bu nimetleri veren Allah'tır der, ben ona minnettarım der, minnettarlık hisleri içerisinde olur, müteşekkir olur. Bu kalbi boyutu. Bir de dildeki boyutu vardır bu şükrün. Tahdisi nimet eder. Bu nimet Allah'tandır der. Allah bana lütfetti der, ikram etti, ihsan etti der. Şükür olsun ona der, hamdolsun ona der. Peki sadece burada mı kalır? Hayır. Fiiliyata da döker. Böylece şükrü tam olur. Kalbi boyut, dildeki boyut, bir de fiiliyat. Fiiliyatta da ne yapar? O nimeti, o imkanları Allah yolunda kullanır.
Paraysa malsa fakire fukaraya, hayırlı hizmetlere harcar, paylaşır, en güzel bir şekilde hayırlarda kullanır. O nimetin veriliş gayesini anlamıştır, şükreder. Kuru kuruya dille şükürle bırakmaz. Ne yapar? Verdiği nimetleri maldır, zaferdir, ilimdir, ne bileyim güçtür, kuvvettir, iktidardır, başarıdır, ne varsa bunları Allah'a güzel kullukta birer vesile ve vasıta olarak görür. Bunları en güzel bir şekilde yerinde kullanır, hakta sebat eder, hayırlı hizmetlerde kullanır, böylece kazanır. İbrahim suresi 7. ayet-i kerimede le in şekertum le ezidennekum. Eğer verdiğim nimetleri şükürle karşılarsanız, şükrederseniz ben de nimetlerimi artırırım. Verdiğim nimetin şükrünü eda ettiniz, nimetin veriliş gayesini anladınız, bu nimetin hakkını verdiniz, bir sonraki safhaya daha fazla nimetlerin verilmesine yani adeta hak kesbettiniz. Ama nankörlük ederse veleyin kefertum inne azabi leşedid. Diyor ki nankörlük ederseniz, nimeti Allah'tan bilmezseniz, nimeti taşkınlıklarda kullanırsanız, zaten facir insan şükürle karşılamaz, hamd ile karşılamaz. Allah'tan gelen bir nimettir, Allah'tan gelen bir zaferdir, başarıdır. Allah'tan gelen bir lütuftur, ihsandır, ikramdır demez. Ben yaptım, ben ettim der. Karun gibi, Firavun gibi Allah korusun gümler gider. Yani o nimet, o zafer onun için belaya dönüşür. Ne diyor Allah? وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Eğer nankörlük ederseniz o zaman bilin ki azabım çok şiddetlidir. Demek ki insan şükrederse gelen nimetlere ve Allah'ın rızası dairesinde kullanırsa onları kalbi boyutta, dildeki boyutta ve fiiliyatta en güzel bir şekilde şükrünü eda ederse bu nimetlerin kazanır. Feyizlere, bereketlere mazhar olur, Allah'ın rahmetini celbeder, çok büyük sevaplar alır, ahirette de ebedi mutluluklara vesile olur. Ancak facir insan, şuursuz insan, çılgın insan nimetlerle şımarır, azgınlık yapar. Peygamberimiz diyor ki o kişi ne yapar diyor başka bir hadis-i şerifte? Çılgınlıklarla kutlar, eğlencelerle kutlar, azgınlıklarla kutlar. Onu Allah'tan bilmez, ona müteşekkir olmaz, minnettar olmaz, çılgınca eğlenir kutlar diyor. Çılgınca kutlar, hoş naraları atar, şampanyalarla kutlar, say sayabildiğin kadar.
Onun için mümin tahdisi nimet edecek. Yani ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis diyor ya Duha suresinin sonunda, Allah'ın sana verdiği nimetleri dile getir. Bunlar benim Rabbimin verdiği nimetlerdir diyecek. Bakın Neml suresi 40. ayeti kerimede Süleyman Aleyhisselam nimetlere kavuşunca ne derdi? Bize de örnek oluyor. Rol model oluyor. Ne yapacağız nimetlere kavuşunca? Süleyman Aleyhisselam gibi diyeceğiz. Ne hâzâ min fadlı Rabbi. Bu benim Rabbimin lütfudur, ihsanıdır, bana ikramıdır dedi Süleyman Aleyhisselam nimetler karşısında. لِيَبْلُوَنِي eşkuru em ekfur. Bunları Allah bana veriyor ama bunlar aynı zamanda benim için birer sınama aracıdır. İmtihan aracıdır. Bu nimetler deneme aracıdır. Beni Allah bunlarla imtihan ediyor. Bu nimetleri yerinde kullanarak şükredeceğim ve kazanacak mıyım? Yoksa nankörlük edecek, çılgınlıklar yapacak, ne bileyim Rabbimden bilmeyecek ve yanlış yerlerde kullanarak, zafer sarhoşu olarak vesaire günahlara girerek kaybettirecek mi? Ne diyor? Eşkuru em ekfur. Şükür mü edeceğim? Şükredenlerden mi olacağım? Nankörlük edip nankörlerden mi olacağım? Allah bunun için beni deniyor, sınıyor diyor. Devamında da diyor ki وَمَنْ شَكَرَ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ. Kim aslında şükrederse kendi nefsi için şükretmiştir. Kendisi kazanır. Ama kim de nankörlük ederse kendisi kaybeder. Değil mi? وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ رَبِّي غَنِيٌّ كَرِيمٌ. Allah kimsenin şükretmesine, hamd etmesine, kulluk etmesine hiç ihtiyacı da yoktur. Kulun kendinin ihtiyacı vardır. Kulun ihtiyacı Allah'adır. Allah'ın kula ihtiyacı yok. Kulun Allah'a ihtiyacı çoktur. Dolayısıyla ne yapar? Kul elhamdülillah der. Allah'a sonsuz şükürler olsun der. Nimetleri vereni bilir. Nimetlere şükreder ve kazanır. Bu nimetler onun için kazanç vesilesi olur. Bu nimetler onun için çok daha büyük nimetlerin gelmesine, rahmetin celbedilmesine, ahirette de ebedi nimetlerin gelmesine vesile olur. Ama azgın insan taşkınlıkla, azgınlıkla, cahillikle karşılar. Bu nimet bendendir der, zafer naraları atar, şampanyalar patlatır, ortalığı kirletir, batırır. Allah'a minnettarlık ve müteşekkir olma durumunu izhar etmez, tahdisi nimet etmez. Böylece büyük günahlara girer, Allah'ın gazabını celbeder. Hafızananda.
Ve bela geldiğinde peki, ikinci tarafı hadis-i şerifin neydi? Bela geldiğinde, darlık geldiğinde, zorluk geldiğinde, olumsuzluk geldiğinde ki mesela Allah Celle Celaluhu ne diyor? Enbiya suresi 35'te وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَاِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. Sizi bazen hayırlı, bazen şerli şeylerle denerim. Yani şer gibi görünen şeylerle denerim, hayır gibi görünen şeylerle denerim. İyi şeylerle, kötü şeylerle denerim. Yani hoşunuza giden ve hoşunuza gitmeyen şeylerle denerim. Ve ileyna turcaun. Sonuçta bana döneceksiniz, hesabını bana vereceksiniz. Ya mükafat ya da ceza göreceksiniz diyor. Biz de ne yapacağız? Bela geldiği zaman, hoşumuza gitmeyen geldiği zaman, musibet isabet ettiği zaman bunu taşkınlıkla karşılamayacağız. Allah'ı sorgulamaya haşa kalkmayacağız. Kaderi sorgulamaya kalkmayacağız. İsyanlara girmeyeceğiz. Taşkın insan, azgın insan, cahil insan, facir, günahkar insan öyle yapar. Halbuki şuurlu mümin ne yapar? O belaları, musibetleri, olumsuzlukları ya da mağlubiyetleri neyse yani, başına gelen bela neyse onları hayra çevirir. Neyle çevirir? Sabırla karşılar. Kullukta sebat eder. Daha fazlası olmadığına da şükreder. Daha büyük belalardan Allah koruduğu için şükreder. Ve Allah'a Celle Celaluhu yönelir. Rabbine yönelir. Fefirru ilallah. Emriyle ayette var ya, fefirru ilallah. Her halükarda Allah'a kaçın. Allah'a koşun. Rabbine yönelir. Rabbine iltica eder. Bunu zafere dönüştürür. Bu sıkıntıyı, bu belayı, bu musibeti, bu olumsuzluğu, bu darlığı, bu zorluğu aşar. Böylece büyük sevaplar kazanır. Rabbine iltica eder, Rabbine boyun büker, aler ra'sı vel ayn der. Baş göz üzerine ya Rabbi der. Ben layığım buna der. Mutlaka bir yanlışlık yaptım ki verdim bunu der. Yani bu benden mi diye kendisini de sorgular. Değil mi? Bak burası çok önemli. Allah'ı değil kendini sorgular. Kulluğunu sorgular. Döner kendini gözden geçirir. Acaba der Allah'ın bu tokadını yememe ne vesile oldu? Ben bir taşkınlık mı yaptım? Ben bir yanlışlık mı yaptım? Ben bir yerde hata mı yaptım acaba ki der. Bu acaba Allah'ın bana bir tokadı mı der. Kendisini sorgular. Allah'ı değil kendi kulluğunu sorgular. Kulluğunu şöyle bir gözden geçirir. Muhasebe insanıdır. Ve Bulduğu yanlışlıkları hemen düzeltir. Eksikleri varsa tamamlar, telafi eder. Böylece ne olur? Mükemmele sıçrar ve Rabbinden başarı bekler. Ümitle ona yönelir. Tazarru ve niyaz ile, dua ile Rabbinin rahmetini celbeder. Rabbi de hoşnut olur ondan, en yüce mertebelere eriştirir. Daha büyük zaferler lütfeder eskisinden, kaybettiğinden daha fazla büyük zaferler lütfeder. Çünkü mümin bilir ki zafer Allah'tandır, başarı Allah'tandır, lütuf Allah'tandır, nimet Allah'tandır. La galibe illallah der. Allah'tan başka galip olan yok. Galip edecek, mağlup edecek odur. Hafidetur rafia. Vakıa suresinin başlarında var ya, alçaltıcı da odur, yükseltici de odur. Biz Muhammedi ahlakta olduğumuz müddetçe Allah yüceltir. Biz affedersiniz yamuk yapmadığımız müddetçe Allah bizim her zaman daim yardımcımızdır. Yeter ki onun yardımını kaybettirecek, kaçıracak işlere girmeyelim. Yanlışlıklarımızı gözden geçirelim. Yanlışlıklarda ısrar etmeyelim. Velem yusirru ala ma faalu ve hum ya'lemun diyor Ali İmran suresi 135'te. Benim has kullarım ne yapar? Yanlışlıklarını anladığı zaman da diyor hemen telafi ederler. Yanlışta, hatada, günahta ısrar etmezler. Hemen onu telafi ederler. Allah'a yönelirler. Kur'an'a ve sünnete yönelirler. Muhammedi ahlaka yönelirler. Peygamberin ahlakıyla ahlaklanırlar. Böylece kesintiye uğrayan rahmet, kesintiye uğrayan Allah'ın yardımı yeniden açılır. Allah'ın daha büyük nimetleri, daha büyük rahmeti, daha büyük ihsanı, ikramı, feyzi, bereketi üzerimize yağmaya başlar. Çünkü mümin ne yapıyor? Kendini sorguluyor. Nerede yanlış yaptım diyor. İşte bu yönüyle de mümin için fırsata dönüşür. Musibet, bela mümin için fırsattır. Kendini yenilemesi için. Daha büyük nimetlere atılması için. Evet gerilemiştir. Evet sıkıntı çekmiştir ama o yayın geriye doğru, okun geriye doğru gelmesi gibi olmuştur. Daha ileriye okun atılması için fırsat olmuştur. Her kriz, her kaos, her musibet, her darlık, her zorluk, her yenilgi, her başarısızlık aslında bir fırsattır. Sabreder, sebat eder, rıza ve tevekkül ve teslimiyetle karşılar, kendini yeniler, o musibet onun hakkında hayre dönüşür. Dezavantajlı olan bir durum avantaja dönüşür. Mümin her halükarda kaybetmiyor, her halükarda kazanıyor. Facir ve zavallı insan ise her halükarda kaybediyor. Nimet gelir, azgınlaşır, şükretmez, kaybeder. Bela gelir, musibet gelir, Allah'ı sorgular, kaderi sorgular, isyanlara girer, yine kaybeder. Taşkınlık yapar, kaybeder. Başarıyı nefsinden biliyor, belayı Allah'tan, kaderden biliyor, hep kaybeder.
İşte mümin olumsuz durumlar, belalar, musibetler gelse bile o dezavantajlı durumu hayra çevirir. O tramplende de öyledir değil mi? Aşağıya doğru bastırır, aşağı alçalır biraz ama daha yükseğe sıçramak için. İşte mümin için o bela, o musibet, o sıkıntı, o mağlubiyet sıçrama tahtasına dönüşür. Tövbe eder, istiğfar eder, gözyaşı döker, eksiklerini telafi eder. Allah Celle Celaluhu onu yüceltir. İnnallaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. O da sabreder, kullukta sebat eder, taşkınlık etmez. Hiç kulluğundan taviz vermez. Bela da gelse, hayır da gelse kulluğundan taviz vermez. Rabbine boyun büker, itaat eder. Allah da onu yücelttikçe yüceltir. Demek ki aslında bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başta söylediğimiz hadis-i şerifte, o Müslim'deki hadis-i şerifte esabethu diye anlatıyor. İsabet ederse, nimet isabet ederse, bolluk, genişlik isabet ederse veya darlık isabet ederse, isabet kelimesiyle anlatıyor. Bu bile müthiştir. Peygamber Efendimizin boş konuşmadığını, kendisine zaten ne verilmiş? Cevamiül kelim verilmiş. Yani özlü sözleri söyleme gücü, kuvveti, kabiliyeti verilmiş. Az sözle çok şeyleri söyleme, veciz konuşma, özlü konuşma imkanı, gücü, kuvveti verilmiş Allah'tan. Öyle özlü konuşuyor ki, öyle bir kelime seçiyor ki bir anda söylüyor ama çok şeyler anlatıyor. Kitaplık çapla konuşuyor. Az konuşuyor, öz konuşuyor. Ne diyor? İsabet etme kelimesiyle anlatıyor. Nimet de isabet etse diyor, isabet. Musibet de zaten isabet kelimesinden türemiş. Demek ki nimet de aslında insan yerinde kullanmazsa bir musibete dönüşür demektir. Ona işarettir. Darlık, sıkıntı, zorluk da isabet etse yine musibettir. Ama mümin her türlüsünü hayra çevirir. Dezavantajları avantajlara çevirir. İmkanları şükrederek değerlendirir. Daha büyük imkanlara kavuşur. Zorluklara sabrederek, sebat ederek, fereci Allah'tan bekleyerek, kurtuluşu, aydınlığı, açılımı Allah'tan bekleyerek yine kazanır, yine kazanır, yine kazanır. Demek ki mümin her halükarda kazanır. Hani derler ya, agniyayı şakirin veya fukarayı sabirin olmak lazım. İmkanların bol mu? Şükredenlerden ol. Eğer sıkıntıların mı bol? O zaman da diyor sabirin, sabredenlerden ol. Fukarayı sabirin. İmkanlar yok, fakirsin, zor durumdasın. Fukarayı sabirin kazanır. Agniyayı şakirin nimetler içerisinde, bolluklar içerisinde şımarmaz, azgınlaşmaz. Onları Allah yolunda kullanır. Ne yapar? Yine kazanır. Bu durumlar, bu sıkıntılar, bu olumsuzluklar hep geçicidir. Yeter ki biz oturup kulluğumuzu sorgulayalım. Nerede hata ettik diyelim, eksiklerimizi telafi edelim. Yeniden aksayan ve kesilen ya da azalan rahmetin, Allah'ın kesilen ya da azalan rahmetinin yeniden celbedilmesi için Muhammedi yola sülûk edelim, Kur'an ve sünnete dönelim, kulluğumuzu gözden geçirip o musibetleri hayırlara çevirelim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.